Pilavı tarifi. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bulgur pilavı tarifi vereceğim. Öncelikle 3 su bardağı bulgurumuzu yıkadık ve tenceremize alıyoruz. İçerisine yarım su bardağından daha az sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Ve biraz kavuralım böyle. Ya pirinç kadar kavurmuyoruz tabii ki. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Az gelebilir. Tadına bakın. Daha sonra tekrar ilave edebilirsiniz. Ve 4,5 su bardağı tavuk suyum var benim. Tavuk suyunuz yoksa normal suyla da yapabilirsiniz. 3 su bardağı bulgurum, 4,5 su bardağı suyum var. Kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısalım ve suyunu çekene kadar pişirelim. Pilavımız hazır. Bu şekilde tavukla da servis edebilirsiniz. Yemeğimiz hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.